Ama Tolga gene sen arkadasın. Tolga çekecek diye bak bakıyor.
Nafile çırpınışlar bunlar.
Oğlum araba su alıyor oğlum fare. Terk et arabayı, terk et.
Tolga geliyor.
Geldi mi su içeri?
Biri geri çeksin, geri geri. Emirhan. O yeşil strapla geri çeksene. Yeşil strapı senin öne tak, geri geri çek.
Ama hani girmeyeceğim diyordun sen Seda, ne oldu?
Arkadaşım bak. <laughs> Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Mikrofona lütfen.
Bu ne lan?
Mikrofona konuşur musunuz?
Tolga. Lan nereye düştüm lan ben? Abi Tolga'yı uğraştırmayın, iki çeker. Girecek oradan çıkamayacak şimdi. Şov yapıyorsun.
Konuşmayın. Konuşma.
Tolga
Konuşma. Hem batıyorsun hem konuşuyorsun.
Benim tanıdığım Tolga iki çeker çıkar buradan hocam. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Araba su alıyor. <laughs> Ha Fuat orada, Fuat çeksin.
Tolga gel.
Abi Tolga'yı sokmayın, iki çeker ya.
Sus! Tolga çekecek seni, konuşma.
Abi bu iş dalış şeyine döndü.
Tolga'nın iki çekeri yeter sana.
Motif yapalım abi.
Orada gerek yok.
Seda bana çekme abi, ben çekeceğim.
Abi. Hata ediyorlar ya, şu an sokmayın abi.
Vallahi geldi.
Balık geldi.
Adam çekecek.
Tolga dön. Ha, vinçle mi alacak?
Abi Tolga'yı sokmayın oraya ya. Abi Tolga'yı sokmayın ya. Abi onun için diyorum ya, Tolga'yla uğraşıyorlar, Tolga'yı sokmaya ya.
Vinçle alacak bir şey yok ya. Acıtmayacak.
Çok geldi, çok geldi, çok geldi, çok geldi, çok.
Abi Tolga kalacak bak söylüyorum.
Çok geldi ya.
Yok abi Adam bir yere girdi yok ya.
Çok geldi, çok.
Senden iyi durumda abi adam.
Araba su alıyor bu arada, batacak. Acele edin.
Bundan sonra uzun şey getirelim bir tane.
Başka
Ne derler? Derinlik ölçer.
Şunu kameraya çek, kameraya. Tolga'nın çektiğini.
Ne yaptı? Bağladı mı?
Bağladı.
Resim çekin, video çekin.
Geri al, geri al.
Ver abi, ver abi.
Yalnız buradan var ya.
Ver abi.
Bak. Buradan kuru burası işte. Tamam. Sarıyor abi, sarıyor. Çekiyor. Ne yapacaksın kafana?
Tolga'yı çek, Tolga'yı.
O kadar çukur görünüyor mu orada? Bir çukur görünüyor mu orada?
Tolga, telefonu ver, kameraya çeksinler.
Kemal hastaymışsın onu daha belirgin olacak.
Şunu çek, şunu çek, şurayı çek ya, şurayı çek.
Oha lan. Ya çıkmıyor.
Kanal İstanbul bura galiba. Lan ıslatırım lan hepinizi.
Tamam. Tolga. Boşalt sonra biraz geri alsın ya.
Ne yapayım?
Sonra
Bir dakika dur.
Çıkmıyor mu
Biraz
biraz geri al.
hala?
boşalt. Tolga boşalt biraz. Tamam.
Geri al.
Dur dur dur.
Bir daha.
Tamam tamam. Tamam.
Kafayı.
Tamam.
Çek.
Az kaldı, az kaldı.
Sen çıkabiliyor musun? Çektim Seda Reis, çektim. Seda Reis.
Tamam yürü.
Liman İstanbul.
Lan çek.
Hala mı gitmiyor?
İleri geri yapma. Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Şey çıktı mı tamam zaten. Tamam yürü. Tamam tamam.
Artistlik yapma, çıkıyormuş gibi de biraz yürüyor.
Biraz zor çıkaracağım bunu.
Yok.